Çocuklar neredesiniz?
Buradayız.
E hadi gidiyoruz ya düğüne.
Nereye?
Kıyafetlerimizi giymemiz lazım.
Aa, benim kıyafetlerim.
Hadi hadi herkes kıyafetlerini giysin. Seninki de burada arkadaşlar. Bu da Aselmira'nın kıyafetleri, böyle rahat etsin diye minik minik çok güzel bir takım aldım.
Anne o benim sandım ben.
Banu Alya'cığım hiç bu sana olur mu? Bir tut bakayım üstüne şunu. Gel tut bakayım şöyle. Hiç olur mu Banu Alya? Göbeğin açık olur. Olur da göbeğin açık olur. Kollarında kısacık olur. Herkes şimdi kendi kıyafetini giysin. Banu Alya sen bu kıyafetini istemiştin değil mi?
Ebru dönelim mi?
Sen bunu giy. O zaman üçünüz de şuraya geçin. Dönün, sonra kıyafetler üstünüze gelsin. Hadi bakalım. Bunu da ben Banu Alya ne yapıyorsun? Aselmira'nın üstüne atacağım. Bakalım giyinebilecek misiniz? Bir. Herkes dönsün. İki. İşte hazırsınız kızlarım. Çok güzel oldunuz. Arkadaşlar ilk önce Aselmira'yı göstermek istiyorum size. Böyle pembiş, onun rahat edebileceği, orada böyle mamasını falan da yedirebileceğimiz kıyafet tercih ettik Aselmira için.
Arkadaşlar bakın çoraplarıma.
Arkadaşlar bakın çoraplarıma.
Evet, çoraplarınız da çok tatlış. Banu Alya hemen ayakkabıları giymiş. Anneciğim ayakkabılarını niye giydin? Onları dışarı çıkarken giyecektik ya.
<laughs> Yine aldım.
Bak Aselmira senin tüllü elbiseni çekiyor anneciğim.
Alo.
Çok beğenmiş. Büyü de sana da alacağım anneciğim o tüllü elbiselerden.
Anne zaten Aselmira büyüyünce bizim her şeyimiz onun olacak.
Doğru Aselmira, sana kıyafet almamıza gerek yok. Ablalarının bir sürü kıyafeti var kızım. Onları giyerek büyürsün. Neyse hadi bakalım kalkın. İlk önce saçlarımızı yapalım. Sonra makyajımızı yapalım. Sonra da düğün yerine doğru ilerleyelim. Şimdi saçlarınızı nasıl istiyorsunuz?
Ben ım, top yanlarına da bir iki tane
Anne ben düzleştireceğim.
Efendim? Düzleştireceksin. Bahar'cığım istersen senin de düzleştirebiliriz saçlarını.
Hayır.
Zeynep sen nasıl istiyorsun saçını?
Ben kıvırtmak istiyorum.
Ama e, burada maşamız yok. Maşa getirmedik maalesef. Bahar'la Banu'nun saçı zaten kıvırcık olduğu için biz maşa kullanmıyoruz açıkçası.
Ha, o zaman olur.
Düzleştirici kullanıyoruz.
Benimki de düzgün.
Senin de düz olsun. Tamam kızlar, sizlerin saçlarını düzleştiriyorum.
Ben de
Sonra taçlarınız var. Taçlarınızı takacağız. Sonrasında da makyaja geçeceğiz, tamam mı?
Ben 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 ben
İlk kimin saçını yapayım? Hayır. Tamam, küçükten büyüğe. Yine Banu Ali'ye. Zeynep sana da e, büyük olduğun için birazcık haksızlık oluyor ama idare et kızım, ne yapalım. Banu Ali en küçük olduğu için arkadaşlar ilk Banu Ali'nin saçını yapacağım.
Ay ilk başta sen Mira'nınkini yapalım.
Aselmira'nın saçları olsun, merak etmeyin. Onun saçını da yapacağım. Böylelikle arkadaşlar bir yere gitmeden önce tam üç saat önce falan hazırlanmaya anca başlayacağız yani. Çünkü anca çıkabiliriz evden. Arkadaşlar Bahar, Banu Ali ve Zeynep çok şanslı. Çünkü teyzeleri böyle çok güzel bir sürü başlığı olan bir saç düzleştiricisi almış.
Anne bunlar.
Şununla da böyle hafif dalga verebiliyormuşuz anneciğim saça.
Aa.
Saçlarınızı prenses saçı yapacağız ya. Bununla da hafif böyle altlarına dalga yaparız, olmaz mı?
Anne ama anne ama benim arkamda şey var. Tokası var bunun.
Olsun anneciğim, işte böyle tacı takarız. Arka, e, saçların arka uç kısımlarını böyle hafif dalgalı yaparız.
Tamam.
Hadi bakalım Banu Ali gelsin arkadaşlar.
Anne bu ne işe yarıyor?
Anneciğim bu da düzleştirmek için. Bu ikisi düzleştirmek için. Bu normal saçı kurutmak için sanırım. Bu da hafif böyle dalga vermek için.
Ebru benim.
Anladım anne.
Anneciğim gel. Geç kalıyoruz düğüne. Hadi gel.
İlk önce düzleştirelim.
Evet.
Sonra da uçlarını hafif dalgalı yapıyoruz. Tamam mısın?
Bence de anne çok iyi.
Hadi otur bakalım. İlk önce senin saçlarını yapalım.
Ebru Banalya havalandı.
Banu Alya evet arkadaşlar yine havalandı elbise giydim diye ama bakalım. Arkadaşlar şimdi böyle mavi bir su aldık biz. Kuaförde çünkü bize abla sıkmıştı.
Anne.
Bahar'la Banu Alya'nın saçı hiç acımamıştı. O yüzden biz de bu spreyden sipariş ettik. Şimdi saçlarını yapacağım. İnşallah acımaz. Bahar'cığım bir tut bakalım şunu anneciğim. Bir deneyelim.
Tamamdır anne. Anne bir kere daha sıkabilir miyim?
Dur anneciğim birazdan yaparız. Banu Alya nasıl? Rahat taranıyor mu saçın?
Aha. Ama bu böyle olduğu için acıyor.
Ha, tarak mı acıtıyor?
Anne hayır, onları oraya yapmayacağız.
Evet şimdi kendi tarağımızı getirmedim.
Buraya bir yere takacağız.
Anneciğim zaten şimdi bunu düzleştireceğiz. İlk önce bunu düzleştireceğiz. Sonra da ucuna şununla dalga vermeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi Banu Alya'nın saçını yapmaya başlıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Sarı oldu.
Hazırsın. Dön bakalım. Banu Alya'cığım bana bak, gelsene bu tarafa. Oraya niye gidiyorsun? Arkadaşlarına bir bak anneciğim. Arkadaşlar Banu Alya nasıl olmuş? Saçına böyle fiyonklu arkadaşlar, şöyle arkasından kuyruk şeklinde gelen güzel şöyle şeffaf beyaz tokalar aldım.
Anne.
Banu Alya kız prenses gibi oldun.
Anne bak ben de yaptım.
Ama böyle pek olmamış sanki anneciğim, değil mi? Birazdan anne ne yapacak arkadaşlar?
Çok güzelleştireceğiz.
Bahar'ın saçlarını da şöyle çok güzel yapacak. Gel bakalım Bahar'cığım sen de.
Anne bunlar nasıl takılıyor?
Onları ben takacağım, merak etme.
Anne benimki oldu.
Banu Alya, ay Bahar'cığım, Banu Alya gibi istiyorsun değil mi sen de saçlarını? Aynı öyle mi yapayım, daha mı değişik istiyorsun?
Evet. Ama ama anne e, arkamda kırmızı başlıklı kızın tokası var.
Heh. Anneciğim olsun. Bunu da yaparız, bunu da deneriz. İkisi birlikte hoşuna giderse öyle yaparız. Tek bunu istersen bunu, tek bunu istersen de bunu yaparız.
Aa, bu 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 bu.
Tamam, hangisini istersen onu yaparız. Şöyle yapalım, bunu yapayım saçına. Sonra da bu tacı da takalım. Ne oldu? Anneciğim ama sana bu olmaz ki. Şaşkın, sen çok güzel oldun, gel. Hadi gel Bahar'cığım otur bakalım. Hemen arkadaşlar Bahar'ın saçını da hokus pokus yapalım. Bahar'ın saçını da bakalım güzel yapabilecek miyiz? Bahar da hazır, bak bakalım bana. Şöyle dön bakayım prensesim benim. Çok uyumlu oldun. Kırmızı tokan da çok uydu. Saçlarını da böyle uçlarını hafif hafif dalgalı yaptım arkadaşlar.
Aa Ebru benimkinin aynısını ya.
Evet, çok güzel.
Önünde şöyle yaptım. Beğendiniz mi? Banu Alya seni yaptım ya zaten.
Ebru bana bu tokayı takar mısın?
Tabii ki takarım. Gel bakalım. Şimdi sıra Zeynep'te. Zeynep sen de aynı böyle model mi istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi gel. Arkadaşlar bakalım şimdi Zeynep'in saçları acaba nasıl olacak? Zeynep'in saçı da oldu. Sen de dön bakalım Zeynep'ciğim. Halacığım sen de çok güzel oldun. Sana da çok yakıştı ya.
Aa, çok güzel oldu.
Versene.
Hepiniz birbirinizden güzel oldunuz.
Anne. Ama anne daha bitmedi.
Of ama geç kalıyoruz ya.
Makyaj.
Makyaj var değil mi daha?
Evet burada.
Ama Banu Ali'cim bak sen şu beyazlarını çok önüne getiriyorsun bak. O zaman güzel durmuyor anneciğim. Şunları şöyle arkaya doğru, beyazlarınızı arkaya doğru getireceksiniz.
Tamam anne.
Yoksa öbür türlü güzel olmuyor. Güzel durmuyor.
Ebru bize baksana. Tut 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 tut.
Anne
Asel Mira arkadaşlar bütün tokaları mokaları çıkartmış bu yaramaz. Ne yapıyorsun sen ya?
Sevmiş.
Seviliyor.
Yaramaz. Neyse anneciğim bırak oynasın. O onlarla o onlarla oynarken biz makyaj yapalım anneciğim.
Ay bak ben ne yapacağım bak. Bir dakika.
Al al hadi bunların hepsiyle oyna. Şaşkın seni al. Ay şunun boncuğunu falan alabilir değil mi? Ağzına şunları ayıralım da. Asel Mira burada oyun oynarken tokalarla ilk kimin makyajını yapalım?
Ebru bu sefer benim.
Ortadan büyüyor.
Tamam, bu sefer de ilk defa Zeynep'ten başlayalım.
Aa.
Ortadan büyüyor mu?
Sonra Bahar, sonra en sonda Banu Alya. Makyaj malzemelerimiz neredeydi? Getirin bakalım.
Ortadan büyüyor.
Gelin şimdi biriniz şöyle şuraya geçsin.
Ay anne bunlar ne ya?
Anneciğim bunları kaldıralım buradan.
Onlar benim Ebru'la.
Bahar'cığım sen hangi renk far istiyorsun? Ay ilk önce Zeynep'in de özür dilerim. Zeynep gelsin.
Hmm, anne.
Zeynep'ciğim gel. Hangi renk far istiyorsun? Söyle bakalım.
Ee,
Anne keşke ortanca olmasaydı.
Niye anneciğim? Hep ortada oluyorsun işte. Ne en son oluyorsun ne en başta oluyorsun. Ortada oluyorsun. Sen şu
Aa doğru.
Ebru'la.
tarafa geç.
Ben bu renki, bu renk istiyorum.
Tamam. Şimdi gözünü kapat bakalım sen.
Turuncu mu?
Tamam evet.
Şunlarla yapmayacak mıyım?
Onlarla da yapacağız. İlk önce farımızı yapalım. Sonra da diğer renklere geliriz.
Anne o ten rengi mi turuncu mu?
Kafanı şöyle şuraya koy. Turuncu anneciğim. Aa Zeynep belli oldu bayağı ha. Birazcık daha alalım. Sen gözlerini kapat. Şu anda kendini bir bakım odasında hisset. <laughs> Kuaföre gelmişsin. Böyle şu anda sana bakım yapılıyor. Öyle hisset.
Gıdı gıdı.
Ya yapmayın. Ne yapıyorsunuz? Şşt, bak saçını bozacaksınız kızın. Hayır. Yapmayın. Banu Alya'cığım uyarıyorum bakın. Banu Alya son kez uyarıyorum. Şöyle kafanı birazcık kaldır.
Ya.
İşte güzel oldu. Banu Alya, Bahar, size makyaj yapmıyorum. Size makyaj yapmıyorum.
Anne bir şey yapmıyorum ki pipetine bakıyorum.
Hayır.
Ebru bana kulağım gıdıklıyor.
Şunu açın bakalım.
Açayım mı?
Açın şöyle dökelim bakalım nelerimiz varmış.
Oo.
Kızlar gözlerinizin yanına bunlardan da ister misiniz?
Ebru. Neyse evet.
Tamam. Şunu çıkart bakalım Zeynep'ciğim.
Anne çıkartayım.
Dur Zeynep çıkartsın. O arada Zeynep'ciğim bak tokan kırmızı istersen bu renk ya da bu renk ya da elbisen sarıya da benziyor.
Ebru'la.
İstersen bu renkte gözlerin üstüne sürebilirsin.
Şey ben bunlardan istemiyorum.
Tamam. Gözünün yanında bunlardan istiyorsun. Kapat bakalım gözlerini. Şöyle alt kısmına mı koyalım?
Ebru.
Şöyle hemen şuraya mı?
Ee, şuraya olsa olur mu alt kısmı?
Tamam oraya yapalım bir dakika. Evet yaptık. Bir tane daha alalım. Gel bakalım. Şimdi şunu da aynı yere yapalım. Tamam. Bu da bitti. Zeynep'ciğim. Şimdi ruj olarak hangilerinden istiyorsun? Söyle bakalım.
Ee,
Böyle değişik
Anne ben de
Ebru bu kimin ruju?
değişik güzel rujlarımız var.
senin.
O hepimizin ruju. Hepimiz kullanıyoruz. İstersen sen de kullanabilirsin.
Bundan e, bir de parlatıcı olarak bunu.
Tamam. Şimdi hafif böyle ağzını aç. Kafanı birazcık indirebilirsin. O kadar kaldırmana gerek yok.
Anne ben de ondan istiyordum.
Tamam anneciğim. Size de süreriz.
Şurası neresi?
Dur süreceğiz şimdi. Ay. Şimdi biraz uzaktan şöyle hmm, yap.
Anne bu da o Aa, açık kalmış.
Hii, kapat anneciğim, nasıl açık kalır ya?
Allah.
Şunun kapağını da aç bakalım Zeynepciğim.
Ebru ben süreyim mi bunu?
Hayır, sen görmediğin için süremezsin. Hemen ben süreyim, ben daha ben hazırlanacağım ya. Kaldım arkadaşlar, bu süslü kızlar yüzünden ben kaldım vallahi.
Anne ama senin üstün hazır.
Anneciğim ben bunlarla mı gideceğim düğüne? Allah'ım ya Rabbim ya.
Daha makyaj yapacağım.
Zeynep. Vallahi çok güzel oldun ha. Yüzüne renk geldi. Kalk bakalım şimdi sen. Sıra kimde?
Evet bu acı farından
Ebru, Ebru.
Göz farını yaptım.
Şey tamam. Ee, şey kaldı.
Ruj yaptım.
Ee, neydi? Ee, şu.
Saç uçlu. Onu en son yapalım. Vaktim kalırsa yapacağım.
Ha.
Çünkü yoksa ben geç kalacağım ya. Arkadaşlar düğün bir de yakınımızın bir düğünü.
Ebru ben bunu kendim yapayım mı?
Bizim bir an önce gitmemiz lazım. Hayır olmaz.
Şuraya.
Hayır, her yere dökülüyor. O yüzden benim yapmam lazım. Sonra babaannem beni ne yapar sen biliyor musun? Ha? Sen beni biliyor musun?
Hayır.
Ne yapar anne?
Şunu alayım.
Beni böyle gıdıklama manyağı yapar.
Terlikle kovalar.
Terlikle de kovalayabilir. Haklı. Bahar'cığım sen hangi renk istiyorsun?
Hmm, bakayım anne bir dakika. Sarı sarı sarı.
Tamam.
Yok sarı değil anne.
Bence mor yapalım.
Mor mor mor.
Tamam. Gözünü kapat bakalım Bahar'cığım.
Anne Zeynep hala sürüyor.
Zeynep. Onu koyar mısın artık yerine? Gözlüğünü çıkarsana şaşkın. Gözlüğünün üstüne mi süreceğim?
Aa, aa.
Kız ağza değil bu, far far gözlerine süreceksin. Kafanı şöyle saçını bozmadan şuraya doğru yasla.
Bari ağzımda
Saçlarını bozmama dikkat et.
Anne bu tapanmıyor.
Kapat bakalım gözlerini.
Ver kapatayım her.
Tapanmıyor ki.
Bahar ya sen de işini biliyorsun ha vallahi.
Şimdi Zeynep zamanlar benim boynumu gıdıklıyormuş.
Hayır hayır gıdıklamayın ya Banu ya. Geç kalıyoruz kızlar. Vallahi yapmayacağım makyajınızı falan ya. Banu ya. Bahar. Zeynep dışarı.
Hayır hayır hayır.
Banu Alya dışarı anneciğim, sana makyaj yapmayayım ben en iyisi. Tamam gözlüğünü takabilirsin Bahar'cığım. Gözlerinin yanına bundan istiyor musun, bu damlacıklardan?
Evet.
Bari aşağı mı yukarı mı?
Tamam. Bunlardan istiyor musun?
Aşağı yukarı.
Anne bu tota
Tarışmış.
Bak bak.
Ay totu tarışmış.
Olsun anneciğim, alırız.
Ana.
Kaldır bakalım. Allah!
Allah.
Ah! Nereye gitti ya?
Ebru bak ama bu Anali'ye göre değil miydi?
Kaldır bakalım. Olsun dursun. Bak bakalım Bahar'cığım bana.
Olsun dursun.
Şimdi Bahar'cığım bunlardan istiyor musun gözün üstüne?
Ha.
Tamam istemiyorsun. Gel bakalım rujunu da sürelim.
Ana.
Bundan istemiyor musun?
Ha. Ondan istiyorum.
Getir bakalım. Bahar'ın da şöyle bir...
Aa, aa dişime geldi.
Ay dişine geldi ya. Tam normaldir ama öyle gülersen yapamam.
Anne.
Ne oldu?
Anne Zeynep onu alıp tırnaklarına sürüyor.
Hayır.
Anneciğim.
Evet.
Ey bak buraya sürdüm.
Anne ojeyi
Şey boyama
Tamam şimdi şöyle şöyle yap.
Zeynep tırnağına sürüyor.
diye.
Şöyle şöyle yap.
Yo.
Zeynep'ciğim oradan çıkar mısın artık?
Tamam ben alayım.
Hadi.
Anne bir de parlatıcı atıyor.
Burada anneciğim.
Anne onu ben süreyim.
Hayır olmaz. Bugün kuaförünüz benim kızlar. Kuaförünüzü beğendiniz mi?
Anne.
Öyle yapma ama bak güzel olmazsın.
Anne bak.
Sen bilirsin.
Aa çok kolay.
Hayata bak.
Dur. Anneciğim kafanı ay, azıcık şöyle yap. Heh.
Anne.
Hasan.
Dur anneciğim bir dakika, ben deyince öyle yapacaksın.
Anne Hasan her yoymuş.
Tamam.
Gerçek mi?
Aa Bahar, dudakların ne kadar güzel oldu ya. Tamam sen de kalkabilirsin artık.
Ana. Anne Zeynep açmış.
Sıra kimde?
Açmadım Emrullah.
Tamam ben onu kapatırım. Bahar'cığım sen de kalk artık. Banu Ali gel bakalım. Kalk anneciğim kalk hadi ya, ben giyeceğim daha ya. Banu Ali sen hangi renk far istiyorsun kızım?
Hundred.
Hadi söyle bakalım.
Anne dudağım şey gibi oldu.
Bir bakayım şöyle. Bana mavi yap bence.
Mavi yapabilirsin istiyorsan.
Anne dudağım ibişli gibi oldu.
Mor da olabilir. Ne oldu?
<laughs> İbişli gibi oldu.
İbişli gibi olur mu? Çok güzel olmuşsun. Aa burada bir yakışıklı var.
Tamam mavi.
Kim
Mavi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
geldi? Evet Mustafa Eren hazırlanmış geldi. Tabii ki arkadaşlar o erkek olduğu için saçıyla makyajıyla falan uğraşmadı. Hemen çıktı giyindi ya.
Anne. Anne.
Vallahi çok şanslı Mustafa Eren.
Anne. Anne abime de makyaj yapalım mı?
Yapalım mı Mustafa Eren sana da?
Abi yok ya.
İzin vermiyor. Banu Ali'cim kapat gözlerini.
Evet. Siyah toz yapıyorum.
Banu Ali'cim hadi diyorum. Bakın geç kalıyoruz. Kapat bakalım.
Anne.
Kına, kına sekizde, saat daha yedi buçuk.
Ay.
Çok az vaktimiz var.
Yedi buçuk mu? Of ya arkadaşlar.
Evet.
Yine en son ben kaldım. Yine yine yine.
Sen ne yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar, kızlarım için her şeye katlanırım. Gerekirse ben bu günlük kıyafetlerle de giderim ya sizin için kızlar. Değerinizi bilin, değerinizi. Sizi ne kadar çok seviyorum.
Vallahi mı?
Ya ister misiniz benim böyle gitmemi?
Evet.
Hayır.
Zeynep'e bak Zeynep'e.
Hayır.
Vallahi yanaklarını boyarım bununla.
Evet.
Sizi gidiyor. Azıcık dudaklarını aç anneciğim.
İsteriz anne. Aa.
Hayırlı evlatlar. Gel bakalım Banu Ali'cim.
Anne allık unuttuk anne.
Kaldır.
Allık unuttuk.
Allık artık süremiyoruz. Çünkü arkadaşlar ben hazırlanacağım. O yüzden.
Ben kendim süreceğim.
Hayır allık falan sürmüyorsunuz. Banu Ali dudakları şöyle yap bakayım. Başka istediğin bir şey var mı? İstersen bunlardan falan sürebilirim ya da şu diğer parlatıcılardan.
Anne çok geldi.
Bir şey olmaz anneciğim. O birazdan gider zaten. Banu Ali şu makyaj malzemelerinden falan istiyor musun şunlardan? Herhangi bir şeyden. Hadi acele karar vermen lazım.
İyice battı ve bu. Ya da bu değil bu.
Banu Ali ya istersen bunu da sürebiliriz. Gözlerinin kenarlarını sana çok yakışıyor.
Yok. Tamam. Oh my god.
Bence. Bakın şimdi Banu Ali ikinizden daha güzel olacak. Bekleyin ve görün. Banu Ali'cim gözlerini kapat anneciğim.
Ama bu anlarda pullar yok ki.
Sen öyle zannet. Bak şimdi. Banu Ali ya hazır mısın çok güzel olmaya?
Hazırım. Anne ya anne kıskandırma.
Bekle bir dakika. E siz yaptırmadınız. Aa, tam bir prenses.
Yani Banu Banu göz ablasından yok.
Onu da yaparız Banu Ali'ye. Değil mi Banu Ali'cim? Ondan da yapalım mı anneciğim?
Yapalım.
Tamam.
Anne. O zaman ben de ondan istiyorum.
Ay çok güzel oldu.
Ben de ben de ben de.
Arkadaşlar o zaman biz şimdi gelin ve damadın yanına doğru ne yapıyoruz kızlar? Banu Ali hala makyaj yapıyor hala.
Işınlanıyoruz.
Arkadaşlar biz bir, iki, üç diyoruz ve...
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Banu Alya'ya çok güzel bir sürpriz yapacağız. Böyle kocaman bir pasta aldık.
Evet.
Normalde bugün Banu Alya'nın doğum günü değil ama evet onu kandıracağız arkadaşlar.
Ne? Onu şaka yapacağız.
İyi ki doğdun falan diyeceğiz. İnşallah kapıyı bize Banu Alya açmaz. Açarsa pastayı saklayacağız, tamam mı? Hadi gidelim bakalım.
Böyle anne ben tutayım mı?
Evet, arkamıza saklarız. Sen geç. Ben bunu arkama saklarım. Sen kardeşini oyalayacaksın. Ben pastayı saklayacağım. Sonra da bir anda Banu Alya'ya sürpriz yapacağız. Sence Banu Alya kendinin doğum günü olmadığını hatırlayacak mı, hatırlamayacak mı? Bence hatırlamayacak.
Bence, bence de.
Kendi bugün doğum günü zannedecek.
Evet. Kendi doğum.
Ama tabii ona hediye hediye almadığımızı görünce ne yapacak?
Ayvayı yedik o zaman.
Ama diyeceğiz biz sana şaka yaptık anneciğim, bugün zaten senin doğum günün değildi diyeceğiz, değil mi?
Doğru.
Asansöre bindik arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Banu Alya'nın yanına doğru gidiyoruz.
Hani bence bana inanmayacak.
Bence inanacak anneciğim. Ama inanmaya da bilir. Çünkü normalde Banu Alya'ya böyle çok süslü püslü, balonlu falan doğum günü yapmamızı bekliyor ya. İnanmaz.
Ay evet doğru.
Ama şok olup inanabilir. Arkadaşlar sizce inanacak mı, inanmayacak mı?
İnanmayacak.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Şaka şaka inanacak.
Biz de bilmiyoruz. İnanacak mı, inanmayacak mı? Yürü bakalım. Anneciğim ben şimdi Bahar. Bak ben şimdi pastayı böyle arkama saklayacağım. Hey! Yürü anneciğim sen. Ben pastayı sakladım. Şimdi Banu Alya göremez zaten pastayı. Vur sen kapıya. Banu Alya.
Efendim anne.
Anneciğim sen niye açtın kapıyı ya?
Ben açmak istedim size şimdi.
İyi hadi geç bakalım sen. Bahar sana çok önemli bir şey söyleyecekmiş. Hadi hemen yukarı çıkın da sana söylesin anneciğim.
Evet.
Ben gireceğim hadi sizden sonra. Hadi gidin. Ya da salonda da konuşabilirsiniz. Salona gidin isterseniz. Hadi geçin anneciğim, geç geç. Arkadaşlar Banu Alya görmeden pastayı şimdi dolaba koyacağım. Sonra da güzel üstüne mumlar koyacağım. Yakacağız. Banu Alya'ya sürpriz yapacağız. Arkadaşlar pastamızı koydum böyle. Şimdi Bahar'la Banu Alya'ya bir bakalım. Bahar, Banu Alya. Bak çantayı da atmış buraya. Ne yapıyorsunuz burada bakayım?
Taşlarımıza bakıyoruz anne.
Hı, sizin bugün okulda taş boyamanız vardı değil mi?
Bak anne. Anne bak. Bak bunlara.
Anneciğim dur, koltuğumun üstüne koyma ne olur. Rengi falan çıkar ya.
Anne kuru kuru.
Olsun anneciğim, çıkar mı kar da. Bir de onunla uğraştırmayın beni. Bir şey söyleyeceğim. Bahar'cığım e, sizin güzelce giyinmenizi istiyorum.
Evet anne dışarı çıkacak.
Hele Banu Alya çok güzel giyinsin.
Evet.
Prenses gibi.
Evet.
Olur mu? Hadi giyinip gelin bakalım.
Olur anne. Elbise mi diyelim?
Banu Alya sen özellikle elbise giy anneciğim.
Ben de.
Tamam sen de giy ama Banu Alya daha şık olsun Bahar'cığım, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi bekliyorum sizi. Güzelce giyinip gelin, sonra ben sizin saçlarınızı yapacağım. Hadi. Banu Alya hazırlandı mı?
Geldik anne.
Diyecektim ki gelmişsiniz. Hadi gelin bakalım. Salona geçin güzel kızlarım. Ay bu ne güzellik ya. Bugün pembiş pembiş olmuşsunuz ikiniz de ama Banu Alya ayrı bir şık olmuş.
Evet.
Anneciğim sen niye bu kadar güzel oldun Banu Alya?
Anne.
Efendim?
Bence Banu daha süslü olsun, ona bunu verelim.
Oo, Çok güzel.
Aa.
Yıldız şeklinde miymiş o? O da pembüş pembüş.
Aa evet.
<gasps> Çok güzel simleri de var. Banu Alya'cığım, şimdi bizim sana bir sürprizimiz olacak. Sen e, istediğin bir yerde oturabilirsin anneciğim. Tamam, kraliçe koltuğunda otur.
Anne bağlanıyor, bunu da verelim.
Bahar'cığım sen de bana yardım eder misin? Olur, o da güzel uyumlu oldu. Hadi gel bakalım anneciğim. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Evet, evet hadi. Banu Alya ama sakın mutfağa gelmek yok, tamam mı aşkım?
Da.
Banu Alya fark ettirmeden hadi hazırlayalım. Bahar, anneciğim Banu Alya ya gelirse oraya sen arada bir şuradan e, Banu Alya'yı gözlemleyeceksin, tamam? Gel. Pastayı ben dolaba koydum. Evet, çıkart. Daha pastayı sen de görmedin değil mi?
Yok, görmedim.
Çıkart da bir bakalım beğenecek misin?
Oy oy. Varmış.
Evet, büyük aldık anneciğim. Baban da çok seviyor ya. Gel.
Tamam mı seviyor? Ben tıraş ama.
Dur, dur anneciğim bir dakika. Baksana çok güzel değil mi?
Aa, wow. Bakın mı?
Dur. Dur anneciğim, onu ben alacağım birazdan, tabağa alalım. Çünkü şu altındaki birazcık inceymiş. Onunla götüremeyiz. Ben tabağa alacağım. Sonra mumları yerleştireceğiz.
Böyle çok değil mi?
Sonra da Banu Alya'nın yanına gideceğiz. İşte arkadaşlar pastamızı böyle çok güzel bir cam e, sunumluk tabağımıza koyduk.
Bakayım. Şöyle yapayım mı?
Koy anneciğim aynen. Onu da tam karşısına koy.
Yani bak şunu.
Verin güzel oldu.
Bunu da.
Evet, onları da şöyle koyalım.
Onu da anne.
Ters takıyorsun kız şaşkın, bu tarafını yakacağız ya.
Ay. Aman. Unuttum işte anne.
Bir Banu Alya'ya baksana sen, geliyorum buraya.
Yok anne oturuyor.
Tamam gel. Şimdi ilk önce kızım, arkadaşlar şaşırdı bu.
Ben götüreyim mi?
Mumları yakmadan nereye götürüyorsun ya şaşkın?
Aa, aa.
Ben ilk önce bunları yakacağım. Sonra bunları yakınca hemen hızlıca götüreceğiz. Sen bunlar yanarken götürebilir misin? Korkuyorsun ya biraz onlardan.
Evet. Evet anne götürürüz.
Tamam. İlk önce şu mumları yakalım.
Hangisini? Hangisini yanarken?
Hani şunlar böyle çıt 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 ediyor ya.
Hayır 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 yok.
Tamam, o zaman ben götürürüm, fark etmez.
Onlar da ödüm kopuyor. Allah Allah Allah.
Hemen diğerini de yakacağım arkadaşlar.
Allah oluyor. Allah
Banu Alya'ya bak ne yapıyor hadi.
gelmiyor gelmiyor.
Hadi ya öbürü çabuk hadi. Banu Ali gözlerini kapat anneciğim.
Bana gözlerini kapat.
Ay kızım mumum söndü. Çabuk çakmağı getir Bahar. Banu Ali sakın gözlerini açma. Bahar mutfaktaki çakmağı bir getir çabuk, mum söndü arkadaşlar ya. Şansa bakar mısınız, mum söndü. Banu Ali sakın gözlerini açma anneciğim.
Tamam.
Bunlar bitti ya. Getir anneciğim. Bahar şunlardan iki tane daha vardı. Onlardan getirebilir misin mutfaktan? Koş. Ben bunu yakarken sen onları getir. Ben şunları yakayım da. Tamam anneciğim onları da koy hemen. Kızım ters taktın ya. Şimdi nasıl yanacak bunlar arkadaşlar? Şuna bakın, bir sürü aksilik oldu ya. İnşallah yanar arkadaşlar, böyle de bilmiyorum. Yandı mı sanki, yanacak. Yanmadı işte Bahar. Onu ters batırdın için Allah yandı.
Şimdi sıra bunda. Vallahi sönmez sönmez o. Kızım bu niye yanmıyor? Elim yandı, bu yanmıyor. Banu Alya, iyi ki doğdun Banu Alya. İyi ki doğdun Banu Alya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Otur anneciğim, ilk önce güzel bir dua et. Sonra üfleyelim mumlarımızı, olur mu? Ettin mi duanı? Hadi üfle bakalım mumları. Bahar, Allah'ım her doğum gününde aynı ya. Kızım niye yapıyorsunuz bunu? Senin doğum gününde Banu Alya yapıyor. Banu Alya'nın doğum gününde sen yapıyorsun. Bir daha üflemiyorsun. Bak kardeşin ilk önce bir üflesin, sonra sana da yakacağım, tamam mı? Söz mü?
Sözüm söz.
Tamam. Hadi bakalım. Kızım bu niye yanmadı? Heh, yanmış. Hadi bakalım. İyi ki doğdun Banu Alya. Bahar az önce söz verdin ya.
Aa anne unuttum.
Bahar ama bak kızıyorum ya.
Hani daha demin anneanne falan sandım, unuttum. Gerçekten unuttum.
Tamam bak bu sefer söz verdin, tamam. Gel Banu Alya. Moralimizi bozmuyoruz. Bugün çok güzel bir doğum günü yapacağız.
Çünkü anne unuttum.
Ay bunun ucuna nerede? Ne olmuş ya? Ay elim yandı. Ay. Kızım ne olmuş buna? Aa.
Erimiş.
Erimiş hadi. İyi ki doğdun Banu Alya.
İyi ki doğdun bana ya.
İyi ki doğdun Banu. Bahar çıkar mısın şu odadan?
Hayır hayır hayır.
Bahar odadan çık.
Sözüm var. Bak buradayım buradayım.
Oradan sakın yaklaşmıyorsun artık.
Anne nasıl yaklaşayım böyle?
Yaklaşma. Gel Banu Alya.
Ben burada yapacağım.
Ha, evet. Söndür Banu Alya, hemen söndür.
Ben
Aferin, evet sen söndürdün. Banu Alya'cığım beğendin mi doğum gününü? Pastan nasıl peki?
mükemmel.
Banu Alya.
Yiyelim mi şimdi? Evet.
Banu Alya, e, sen hangi ayda doğmuştun?
Bilmem.
Bilmiyor musun? Banu Alya doğum gününün arkadaşlar tarihini bilmiyor. Tabii birazcık küçük olduğu için. Şöyle yapalım. Banu Alya'nın yaşında olan arkadaşlar siz doğum günü tarihinizi biliyor musunuz? Yorumlara yazın.
Biliyorsanız yorum yazın.
Bahar senin doğum tarihin ne?
Ağustos
Bahar Ağustos, tamam onu biliyorum da Ağustos'un kaçı peki?
on beşi.
Aferin sana. Bahar arkadaşlar doğum günü tarihini çok iyi biliyor. Hadi o zaman şimdi güzelce pastamızı dilimleyelim mi?
Evet keselim. Dur bir dakika ama balonlar nerede? Hediyelerim nerede benim?
Ne?
Yoksa başka odalara mı yaptınız?
Neyi anneciğim?
Ben hemen başka odalara bakıp geliyorum.
Ay dur kızım, gitme gitme anneciğim, nereye gidiyorsun? Hii, balon diyor, hediye diyor anneciğim.
Anne.
Yaptık bir iş, pişman olacağız herhalde.
Anne ne yapacağız?
Söyleyelim mi doğum günü olmadığını?
Aman.
Ama daha çok üzülmez mi sence? Ne yapacağız peki Bahar? Buradan nasıl çevirebiliriz? Hiç değişik bir şeyimiz de yok, hediyemiz de yok. Banu Alya?
Hiçbir odada
Ne yok?
Balonlar, hediyeler.
Anneciğim tamam da şöyle diyeceğim. E, aslında bugün senin doğum günün değildi biliyor musun? Biz sana kışkırtma yaptık Banu Alya.
Yo.
Evet, senin doğum günün altı Ekim anneciğim. Biz hangi aydayız Bahar?
Yo.
Ee, Mayıs, evet Mayıs.
Mayıs'tayız. Haziran olacak. Yakında okullar kapanacak Banu Alya. Sadece sana böyle bir şaka yapmak istedik anneciğim. Yoksa gerçekten...
Yo.
Evet, senin doğum günün olsa biz böyle buraları balonlarla kaplamaz mıyız? Sana hediyeler almaz mıyız?
Evet, bir kez bir kez Banu sen beş yaşına giriyordun, ben yedi yaşıma giriyordum. O ara böyle buraları falan süslemiştiniz.
Evet. Hatta videomuz da vardı, size böyle çeşit çeşit elbiseler almıştık,
Evet.
Siz yalan söylüyorsunuz.
kıyafetler almıştık.
Bir de sen bana söylemiştin.
Anneciğim ama Ekim'de senin doğum günün, gerçekten söylüyorum. Hii, Bahar niye böyle bir şey yaptık ya?
Ay hayır.
Keşke yapmasaydık. Ne yapacağız şimdi? Banu Alya'nın gönlünü nasıl edeceğiz Bahar? Bir yolu olmalı.
Ona pasta ver.
Ya anneciğim pastayı istemiyor ki şu anda. Tamam. Banu Alya o zaman şöyle yapalım. Gel yanımıza. Dile bizden ne dilersen, biz sana böyle bir kışkırtma yaptık ama hediye almak aklımıza gelmedi. Sen bizden bir şey iste, biz de onu en kısa sürede ablanla ikimiz alalım.
Alacağız.
Evet söz.
Sözümüz söz.
Evet söyle bakalım.
Twister dondurma.
Ay bu kadar yani kolay istek mi olur? Daha büyük bir şey söyle. Twister dondurmamız var zaten.
Hmm. Hmm.
Evet düşün.
Evet.
Pembiş pasta.
Pembüş pasta mı? Pembüş pasta diyor diyor arkadaşlar. Sonra Banu Alya kesinlikle pembüş pastayı yemiyor değil mi Bahar? Kaç defa aldık hiçbirinde yemedim Banu Alya. O yüzden almadık pembüş pasta.
Anne o zaman Banu Alya'ya bir tane daha bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Aç bakalım ağzını.
Aa, aç bakalım ağzını. Aç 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 aç. Tadına bak bakalım. Nasıl tadı Banu Alya? <laughs> Çikolatanın tadı güzel miymiş? E Banu Alya'cığım gönlün olduğuna göre pastayı yiyebilir miyiz artık?